Hatırlarsanız Açelya'da kalmıştık. Böyle gıcık oldum arkadaşlar anlatıyordum. Bugün o kaldığımız bölümden devam edeceğiz. Bak o kız nasıl söyleyeyim mi? Ben ne diyor söyleyeyim. Bana çok gıcıklık etti. Arka geçemediği için beni azarladı. Ama en gıcık olduğum şey şarkı söylerken ben söylüyordum, serviste çalıyor. Tamam mı? Şunu diyor. Sen kötü söylüyorsun, sus diyor. Sonra iyi sustum. Sen zaten kötü şarkı söylüyorsun böyle. Kızım sana ne vereceğim söyleyeyim mi? Gel gel. Senin saçını yolayım ben kızım. Sen deli misin? Ama acayip kıskanç. Vallahi, vallahi. 2 dakika bekler misiniz arkadaşlar? Evet, o çocuk da açın o gece kolum kızın. Kardeşi o kadar açgözlü ki ne oluyor söyleyeyim mi? Tam beslenme baştan almış gitmiş yiyor. Bir de annem pankek yapmıştı. Çok seveyim. Ama gitmiş almış yemiş. Ulan ben mi aç kalayım? Oh, bak çocuk da şuna benziyor. Tip bulamadım. Boş verin arkadaşlar ama o kadar. Bir de ağzı kokan bir çocuk var. Onu anlatmış mıydım? Ha, anlatmıştım. Bilmeyenler için o çocuk da çok ağzı kokuyordu ve çok konuşkan bir insan. İkinci part için görüşürüz.